Boy, Sigma boy, Sigma boy. Все такая, что ты певаться будешь.
Sigma, Sigma boy, Sigma boy, Sigma boy.
Bu ne böyle? Ben Hayri'den daha Sigma'yım.
Sen güldürme beni Kamil.
Evet ben.
Kamil topa harika bir rövaşata vurdu. Top ağlara takıldı. Gol! Müthiş bir gol sevgili mahalleliler.
Vay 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 vay. Nereden öğrendin oğlum bunu?
Boy, Sigma boy, Sigma boy.
Bir dakika, bir dakika.
Ne oldu Hayri?
Bir rövaşata çektin diye Sigma değilsin Kamil.
Sen şimdi görürsün Hayri.
Boy, Sigma boy, Sigma boy. Все такая, что ты певаться будешь. Sigma, Sigma boy, Sigma boy, Sigma boy.